Ne yapıyorsun?
İyi değilim Kemal. Vallahi iyi değilim. Her yerim uyuşuyor. Gözlerim kararıyor.
İyi olacaksın.
Sana inanıyorum kardeş. Sen benim öz kardeşimsin.
Merak etme.
Cengiz'e bir söz vermiştim. Anacığın anamızdır demiştim. O da bana sevdiklerim bana emanet demişti. Söz verenler eksiliyor. Geri kalanlar artıyor.
Yemin olsun kendi bacımdan ayırırsam. Yemin olsun kendi çocuğumdan ayırırsam.
Hemşireler hazır dediler.
Hadi bakalım.
Haydi. İyiyim ya ben, bir şeyim yok benim. Vallahi.
Gel. Hadi. Hadi bakalım.
Doktor!
Ne oluyor?
Doktor çağır!
Hamit!
Acil doktor çabuk!
Bekir ne oluyor?
Çabuk!
Hamit! Doktor Hamit!
Hadi doktor! Doktor hadi ya!
Hamit!
Doktor!
Hamit!
Lütfen beyler.
Bekir ne oluyor? Bekir ne oluyor? Bekir ne oluyor dedim.
Kemal bilmiyorum. Bilmiyorum. Bıçaklayıp sokağa atmış bilmiyorum.
Sen ne diyorsun Bekir kim?
Bilmiyorum. Üstüne not bırakmışlar.
Allah. Adama hoş geldin Ankaralı. Sen de yaşasın istiyorsan sen öleceksin. Bak bu kez sana bir seçenek sundum. Dostun Apollon.
Sen değil.
Hayır. Yok öyle bir şey. Ben gideceğim.
Sen değil.
Canlı cenaze gibisin kardeş. Ayakta duramıyorsun. Ben gideceğim. Hayır.
Sen değil.